Fıtı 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 fıtı.
Evet arkadaşlar, konumuzu tamamladık. Geldik alıştırma bölümüne. Bu videoda da konumuzla ilgili alıştırmalar yapacağız. Hemen şöyle vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde başlayalım. Birinci soruda ne demiş? Aşağıda verilen kesirleri sıralayınız. A şıkkından başlayalım. Bakın bir bölü dört, bir bölü sekiz ve bir bölü iki kesirleri. Neydi bu kesirler? Hem basit kesirdi hem de birim kesirlerdi. Ben burada e, yarımı çeyreği düşünerek de yapabilirim. Payları eşit olan kesirleri sıralamayı düşünerek de bu soruyu çözebiliriz, değil mi? Payları eşit olduğu için, her birinin payı bir olduğu için paydası küçük olan daha büyük, büyük olan daha küçüktü. O zaman burada en küçük ne olacak? bir bölü sekiz hocam. Güzel. Sonra ne olacak? bir bölü dört. Sonrasında da bir bölü iki olacaktı, değil mi? Bu şekilde söylemiştik zaten. Geçtik ikiye. İkinci soruda bu sefer bakın ne vermiş? Paydalarını eşit vermiş. Paydaları eşitse küçük olan küçük, büyük olan büyüktü. O zaman iki bölü on iki en küçük olacak. dört bölü on iki olacak. Daha sonrasında da yedi bölü on iki olmuş oldu. Geçtik. Evet, soruya bakıyorum. bir bölü yedi, üç bölü on üç ve dokuz, altı bölü doksan bir sayıları var. Bakın bu sayıların paydaları bir yerde eşitlemek çok zor. Fakat payları bizim işimizi kolaylaştırıyor. Bunları eşitleyebilirim gibi gözüküyor. Peki kaçta eşitleyebilirim biri, üçü ve altıyı? altıda eşitlenir hocam. Güzel. Kaçla çarpacağım? altı ile. Kaçla çarpacağım? iki ile. Kaçla çarpacağım? Hiçbir şeyle çarpma hocam. Gerek yok. Tamam. O halde çarpılmış yani genişletilmiş halini yazalım. Çarparsak altı bölü kırk iki, çarparsak altı bölü otuz dokuz ve altı bölü doksan bir, bunları sıralayacağız. Paylar eşitse en küçüğü hangisi olacak? Paydası en büyük olan, yani altı bölü doksan bir küçüktür. Sonra hangisi olacak? altı bölü kırk iki. Neymiş o? bir bölü yedi. Onu yazıyorum yerine. Sonra hangisi olacak? altı bölü otuz dokuz yani üç bölü on üç olacak. Paylarını eşitleyerek sıralamamızı yapmış olduk. Geçtik. üç bölü dört, bir bölü iki ve iki bölü sekiz sayılarını şimdi sıralayacağız. Burada bakın hem payları kullanabiliriz hem de paydaları eşitleyerek bu işlemi, yani bu sayıları sıralayabiliriz. Şöyle paydaları eşitleyerek bir başlayalım. Kaçla çarpacağım? dört ile. Kaçla çarpacağım? iki ile çarpalım. Çarparsak eğer altı bölü sekiz çarptık. dört bölü sekiz. Orijinal zaten iki bölü sekizdi. Yazmış olduk. Bakın bunlar zaten otomatikman büyükten küçüğe doğru sıralanmış. O halde en büyük altı bölü sekiz yani üç bölü dört, sonra dört bölü sekiz, en küçük de iki bölü sekiz şeklinde olmuş oldu. Yarımdan küçük, yarımdan büyük diyebilir miyim ben burada? Derim. Bakın bu yarım değil mi?
Şu ifade yarım. Hatta onu gösterelim. Şöyle bir sayı doğrusunda şurada ikinci bölümde sıfır ile bir arası. Şurası bir bölü ikiyi temsil ediyor. Peki iki bölü sekiz. sekizin yarısı dört. dörtten küçük bir sayı olduğu için yarımdan küçük. Hatta bu bir bölü iki değil mi? Her ikisini iki ile sadeleştirirsek bir bölü dörde eşit. Çeyreğe denk geliyor. Diğer bölüm ise üç bölü dört. sıfır ile birin arasını dört eşit parçaya bölersek üç bölü dört de burada yarımdan fazla. O halde sıralamamız bu yöntemi kullanarak da yapılabilir. Burası da yarımdan az. Bu şekilde de yapabiliriz. üç farklı şekilde bakın bu soruyu çözebiliyoruz. Paylarını eşitleyebilirsiniz, paydalarını eşitleyebilirsiniz ya da yarım, yarımdan az, yarımdan fazla şeklinde çözebiliriz. Geçtik. E şıkkı beş bölü dört ile dört bölü beşi sıralamamızı istiyor. Arkadaşlar bir bileşik kesir her zaman bir basit kesirden büyüktür. Daima bileşik kesirler basitler, basit kesirlerden büyük olacak. Aynı zamanda tam sayılı bir kesir de yine basit kesirden büyük olacak. Ama bunu bir de e, sayı doğrusunda görelim. Öncelikle beş bölü dördü sayı doğrusunda göstereceğiz. Şöyle payda ne diyordu bize? Şurası bir olsun. bir ile sıfır arasında, yani bütünümüzü kaç parça ayıracağımızı söylüyor. dört parçaya ayıracakmışız. Ayırdım. Fakat beşe gitmem gerekiyor. Buradaki dört, dörtte dörde kadar gidebilir. O yüzden yetmiyor bana. Ben o zaman ne yapacağım? Şöyle bir ile iki arasına da sıçrayacağım. Şöyle diyeceğim ki bana yetmedi buralar. Burayı da bölelim. Şimdi gidebilirim. bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört, dört bölü dört, beş bölü dört. Aha da beş bölü dört burada. Diğerinde de dört bölü beşi yapalım. dört bölü beşte bu sefer ne yapacağız? Payda beş olduğu için beş parçaya böleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlardan kaçıncısına gideceğiz? Dördüncüsüne. bir, iki, üç, dört. dört bölü beş de buradaymış. Bunları ben hizalı olarak yazdım. Bakın şuradaki sayı doğrularını birbirleriyle sıfır ve bir aynı hizada olacak şekilde yazdım. beş bölü dörtte dört bölü beşin yerlerinden dolayı hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğu zaten gözükmüş oluyor. Fakat bu bilgiden ziyade beş iki B T
A, A, Eko, bir.
bileşik kesirler basit kesirlerden büyüktür diyerek zaten sıralamamızı yapmış olabiliriz. Yani yaparız rahatlıkla. Ee, bunu da görmenizi istedim. Evet, geçtik. F. Bunları sıralayalım. Şimdi bunları sıralarken dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Paydalar yine oldukça büyük ve bunları eşitlemek de gerçekten birazcık zor gibi. Ha, eşitleyebiliriz. Mesela neyle eşitlenir bunlar? altmışta eşitlenir değil mi? beş ile çarparım, on ile çarparım, on iki ile çarparım. Fakat çarpma ve bölme işlemlerimiz fazla. Birincisi payda eşitleyerek yapabiliyormuşuz. Yapalım. Yine de yapalım.
Böyle beş ile çarpacağım, on ile çarpacağım ve on iki ile çarpacağım. Çarptık. elli beş bölü altmış. Çarptık. elli bölü altmış. Çarptık. yetmiş iki bölü altmış. Paydalar eşitlendiği zaman en büyüğün, en küçüğün ve ortancanın hangisi olduğu belli oluyor. En küçük değerimiz beş bölü altı. Değil mi? elli bölü altmış olduğu için. Sonra ikincisi, evet, on bir bölü on iki. En sonunda da ne var? yetmiş iki bölü altmış, yani altı bölü beş değerimiz en büyük olacak. Peki burada dikkatinizi çeken bir şey var mı? Bence var. Nedir o? altı bölü beş sayısı. altı bölü beş sayısı basit kesirlerden büyük olduğu için zaten büyük olacak. En büyük değerimiz altı bölü beş deriz. Sonrasında beş bölü altı ile on bir bölü on iki. Bir önceki soruda da yap-, e, konuyu anlatırken de göstermiştim. Bakın bunu sayı doğrusunda göstereceğim size. Sayı doğrusunda şöyle düşünün. Yine sıfır ile birin arasını birinde altı parçaya böleceğim. İnşallah gözüküyordur. Diğerinde ise on iki parçaya böleceğim, değil mi? on bir bölü on iki sayı doğrusundan on bir birim ileriye gideceğiz. Şurada olacak. beş bölü altı ise sayı doğrusunda birazcık daha bu tarafa geleceğiz. Çok pardon, burası değil. Burası değil. Bir tık daha gideceğiz. Evet, şurada. Şu bölüm on bir bölü on iki. Burada ise beş bölü altı burada. Sayı doğrusunda zaten on bir bölü on ikinin beş bölü altıdan büyük olduğu gözüküyor. Burada kalan parçalara dikkat etmenizi istiyorum. Burada kalan parça, yani bir bütüne ulaşması için gereken parça bir bölü on iki. Bunun bir bütüne ulaşması için gereken parça bir bölü altı. bir bölü altı parçası bir bölü on iki parçasından büyük olduğu için beş bölü altı bire daha uzaktır. Dolayısıyla daha küçüktür diyebiliriz. O yüzden sıralamamız nasıl olacak? Şunu sildim buradan. Yukarıya biraz yazayım ki sığsın. altı bölü beş büyük olacak on bir bölü on ikiden. O da büyük olacak beş bölü altıdan. Bu şekilde sıralayı, sıralamayı yapabiliriz. Tekrar söylüyorum. bir bölü altı parçası bir bölü on ikiden büyük olduğu için beş bölü altı on bir bölü on ikiye göre birden daha uzaktadır. Tamam mı? Bunu yani biz sayı doğrusu çizer, çizerek gördük. Siz bunu çizmeden de görebilirsiniz. Ee, sorularda kullanabilirsiniz. İkinci yöntemimiz de bu şekilde geçtik. G şıkkı yine sayı doğrusunu da gösterelim. üç bölü sekiz, beş bölü sekiz, dört bölü on altı ve on bölü yirmiyi sıralayalım bakalım. Evet. Bakıyorum şöyle genel olarak sayılara. Paydalarının yarısı olan sayılar var. Mesela bakın bu paydanın yarısı, değil mi? yirminin yarısı on. Bu yarım. Hemen yarımı yazdım yerine. Daha sonrasında bakın dörtte biri var. Bu da çeyrek.
Değil mi? Şu iki sayıya bakıyoruz. sekiz. sekizin yarısı dört. dörtten büyük olduğu için bu yarımdan fazla. beş bölü sekiz. Peki bu üç bölü sekize ne yapacağız? üç bölü sekiz sayısı sekizin yarısı dört. Yarıdan az. Fakat çeyreği kaç bunun? Çeyreği. Çeyreği. Çeyreği iki. Çeyreğinden de fazla. Yani yarıdan az olacak, çeyrekten fazla olacak. Bu arada olacak üç bölü sekiz ifadesi. Bu şekilde sayı doğrusunda sıralamamızı yapmış olduk. En küçük değerimiz dört bölü on altı. Sonra üç bölü sekiz. Sonra on bölü yirmi. En büyük değerimiz de beş bölü sekiz olacak. İkinci soruyla devam edelim. üç bölü on iki kutucuk ve dört bölü altı verilmiş. Kutucuğa hangi sayı yazılamaz diye soruyor. Şimdi tabii ki de payda eşitleyerek bunların öncelikle ortak paydada görsem daha iyi gibi. altı ve on iki ne yapacağım? Paydalarını eşitleyeceğim. Bunun için genişletme yapıyorum. iki ile genişleteceğim. iki çarpı dört sekiz, altı çarpı iki on iki. Yani üç bölü on iki ile sekiz bölü on iki arasında sayılar olması gerekiyor bunların. Peki bakalım arasında mıymış sayılar? Hangisi değilmiş? Mesela bir bölü üç. bir bölü üç bu arada mı değil mi? Bunu bulmak için on ikiye genişletmem lazım. dört ile genişlettim. dört bölü on iki. Arada mı? Arada. O zaman bu olur. beş bölü on iki. Burada zaten payda on iki olduğu için hemen bakıyorum. Evet, arada. iki bölü dört. iki bölü dördü de yine on iki yapmak için üç ile genişletiyorum. Kaç olacak? altı bölü evet altı bölü on iki oldu. altı bölü on iki de yine bu aradadır. Kutucuğa bu da gelebilir. Hemen şunu da genişletelim. Evet, ne oluyor bu? dokuz bölü on iki. dokuz bölü on iki burada olmayacak. O yüzden yanlış cevabımız, yani gelmeyecek değer dokuz bölü on iki olacak. Geçtik. Üçüncü soru, sayı doğrusu üzerindeki sayıların neler olduğunu sormuş bize. Bakalım. Ben bunu e, tam sayılı kesir şeklinde yazacağım. Sonra da bileşik kesire çevireceğim. Oo, nereye gittim? Evet, olur böyle kazalar. üç ile dört arası iki eşit parçaya bölünmüş. O halde diyeceğiz ki üç tane tamımız var. Değil mi? üç tane tam var. Hatta şunu yazalım. üç tam. İki parçaya bölündüğü için paydamız iki olacak. Birincisine gidildiği için şöyle geldik. üç tama, sonra bir parça gittik. üç tam bir bölü iki olacak.
Diğerine gelelim. Diğerinde de geldik sıfırdan dörde kadar geldik. Sonrasında tam kısmımızı şöyle yazalım buraya. Sonrasında ne yaptık? dört ile beş arası dört parçaya ayrıldı. Bunlardan kaçıncısına gittik? bir, iki, üç. Evet, üçüncüsüne gittik. O halde bizim buradaki değerimiz ne olacakmış? dört tam üç bölü dört olacak. Hemen bir hatırlatma. üç tam bir bölü ikiyi şöyle bir bileşik kesire çevirelim. Nasıl yapıyorduk? Evet. Payıyla paydasını çarp. Paya ekle. üç çarpı iki artı bir bölü iki çarptık. yedi bölü iki. Ne yapıyorduk? Payı paydasıyla çarpıyor. Şey, paydayla tam kısmı çarpıp paya ekliyorduk. Tam tersine işlemi nasıl yapıyorduk? Bölme işlemi yapıyorduk. Bunu da hemen yapalım. yedi bölü iki. Böldük. üç kere var. altı çıkarttık. bir. Bu neydi? Tam kısım. Bu neydi? Pay. Paydamız değişmiyor idi. Evet, dönüştürmeler bu şekildeydi. Hatırlamış olduk. Güzel. Geldik dördüncü soruya. Evet, bir kesirli ifade vermiş. Demiş ki kesri yarıma denk ise soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Şimdi bakın burada bir tane üçgen var. Şimdi yarım olabilmesi için ne olması lazım? Paydadaki sayının paydaki sayıdan paydaki sayının iki katı olması gerekiyor. İki tane üçgen var. Bir tane üçgen var. Evet, oran tutuyor. O zaman burada da altı var ise soru işareti yerine ne gelmesi gerekiyor ki eşitlik bozulmasın? Evet, iki tane altı gelse değil mi? Burada paydamız paydan iki kat fazla olacak. Yani iki katı olacak. O halde bizim soru işareti yerine gelmesi gereken sayımız ne olması gerekiyor? on iki olması gerekiyor. Son sorumuz yedi tane çeyrekle üç tane yarımı toplamamız, toplamamız, toplama, toplayın.
Barcelona, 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 Barcelona.
Evet, toplayalım beraber. Şöyle çeyrekleri bir ben şöyle bir bütünün çeyrekleri gibi düşünün. yedi tane çeyrek alıyorum. Şimdi yedi çeyreği bir araya getirirseniz eğer şunların dördü bir tam yapacak değil mi? Evet, bir tane tamımız oluştu. Şimdi dördünü kullandık. bir, iki, üç, dört. Daha sonra bunlar da, bunlar kalsınlar. üç tane de yarım ekleyelim buraya. Bunlar birer çember parçaları gibi düşünün. Birinci yarımımız, ekmeğe benzedi biraz. İkinci yarım. Bir de üçüncü yarım. Şuradaki iki tane çeyrekle, iki çeyreği şöyle bir araya getirdim. Şuradaki yarımlardan bir tanesini de buraya aldım şunu.
Ne oluşturdum? Yine bir bütün oluşturdum. Geriye ne kaldı? Şunları da kullandık. Evet, bunu kullandık, bunu kullandık. Bir de bunu kullandık. Geriye şurada iki tane yarım kaldı. Bu iki yarım da bir araya gelerek, şunları da tarayayım bu arada. Evet. Bunlar da bir araya gelerek ne oluşturacaklar? Bir bütün oluşturacaklar. Toplamda üç tane bütünümüz oldu. Şu çeyrek dışarıda kaldı. Şeklen bunu bu şekilde gösterebiliriz. Hocam biz böyle her seferinde şekil mi çizeceğiz? Tabii ki de hayır. Yani sonuç olarak ne bulduk? üç tane tam, bir tane çeyrek. Yani üç tam bir bölü dört olacak. Şimdi biz bunu e, işlemle yapalım. yedi tane çeyrek demek yedi tane bir bölü dört demek. O halde yedi bölü dört anlamına geliyor. üç tane yarım da üç bölü ikiye eşit olacak. Biz bunları toplamak için paydalarını eşitleriz. iki ile genişleteceğim. yedi bölü dört artı altı bölü dört kaç eşit olacak? on üç bölü dörde eşit olacak. on üç bölü dört bileşik kesri tam sayılı kesre nasıl çevrilir? Payı paydasına, şuralarda yerim yok ama buraya yazayım yine. Payı paydasına böleceğiz. on üçü dörde bölersek kaç kere var? üç kere var. on iki kalan bir. Tam kısmı üç, payı bir, paydası dört. Bakın yine aynı sonuca ulaşmış olduk. Evet arkadaşlar, genel olarak sorularımızı çözdük. Alıştırmalarımızı da yaptık. Bir sonraki konumuzda kesirlerde toplama, çıkarma ve çarpma bölme işlemlerini göreceğiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.